Gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Buna alışacaksınız. Alışacaksınız, alışacaksınız. Başka seçeneğiniz yok. Gerçekleri duymaya alışacaksınız. O kadar.
Bazıları Yunanistan'ı veya işte diğer ülkeleri masaya davet ettiğimiz zaman, yani Türkiye'de bunu taviz olarak algılıyorlar. Haklı olan masadan kaçmaz. Yunanistan da tezlerinde haklıysa, uluslararası hukuka uygun olduğunu düşünüyorsa, haritalarla, anlaşmalarla, örnekleriyle gelir masaya anlatır. Biz de tezlerimizi ortaya koyarız ve herkes o gün Dış İlişkiler Komisyonu'nda olduğu gibi kimin haklı olduğunu görür. Dolayısıyla biz ön şartsız bir şekilde her zaman diyalogtan yanayız. Ama Türkiye'ye yönelik ön şart koşan olursa bizim de ön şartlarımız vardır ve o ön şartlar da karşılanmalıdır. Ama ideali ön şartsız oturup anlaşmadığın konuları bile konuşabilmektir. Sabah e, Yunan, Yunanlı bakan, bakan yardımcısı, onu da Avrupa Konseyi'nden çok iyi tanırım. Konuşmasına baktım. Sadece retorik, sadece Türkiye'yi suçluyor. İşte Suriye diyor, Libya diyor, karıştırmış, Hamas diyor, saçma sapan retorikten başka hiçbir şey yok. Yani Doğu Akdeniz'de tezlerinde ne kadar haklı olduklarını hiç anlatmıyor. Ama biz ne kadar haklı olduğumuzu bize yapılan haksızlıklarda anlattık. Soru cevap kısmında da samimi bir şekilde soruları e, oraya olan saygımızdan dolayı e, soruları da samimi bir şekilde cevaplamaya çalıştık. Tabii bir e, üye, sonradan Alman bir üye olduğunu e, öğrendim. Oradaki logoya itiraz etti ve bunun kabul edilemez olduğunu söyledi. Oysa bu logo Avrupa Birliği Bakanlığımızın kuruluşundan bu yana bakanlığımızın kullandığı logo. Yani bir tarafta Türk bayrağı, bir tarafta Avrupa Birliği bayrağı, ikisi karşı karşıya. Esasen ikili ilişkilerimize verdiğimiz önemin bir göstergesi. Ve o logo gölgesinde, önünde bayraklarımızla da beraber çok sayıda toplantılar gerçekleştirdik. Bakanlar düzeyinde, yüksek temsilci düzeyinde. Bugüne kadar da hiç itiraz eden olmadı. Hatta memnuniyetini dile getiren çok sayıda parlamenter oldu, üst düzey A B yöneticisi oldu, komiserler dahil. Şimdi ne oldu da buna itiraz ediyorlar? Bunun bir tek sebebi var. Yani Avrupa'da artan ırkçılık, hoşgörüsüzlük, nefret, tahammülsüzlük. Yani burada o logoda hiçbir sorun yok. Şimdi Avrupa Birliği Bakanlığı ile bizim bakanlık birleşti biliyorsunuz, Dışişleri Bakanlığı. Ve ben Avrupa Birliği Bakanlığı da yaptım sekiz ay. Dışişleri Bakanı olmadan önce. Bakanlıklar birleştikten sonra Dışişleri Bakanlığı bünyesinde A B Başkanlığımız devam ediyor.
Ve o logoyu da biz devam ettirdik. Sonuçta e, diğer e, parlamenterlerin de daha sonra e, Büyükelçimize giderek e, o e, Alman e, üyenin yanlış yaptığını Büyükelçimize de söylemişler. Bu da memnuniyet verici.
Her platformda anlatıyoruz, savunuyoruz ve e, olası bir görüşmede de Yunan tarafına, yani yüzlerine de açık net bir şekilde bunları e, anlatırız. Çünkü biz haklıyız. Yani haklı olan görüşmekten kaçmaz, diyalogtan kaçmaz. Ama Yunanistan haksız olduğunu biliyor. Esasen Yunanistan'ın haksız olduğunu Avrupa Birliği içindeki ülkeler de biliyor. Yani hemen dibimizdeki iki kilometrelik uzaktaki Meis adasına, adası için e, iddia ettikleri kıta sahanlığı veya diğer işte haklara baktığımız zaman veya Doğu Akdeniz'deki o Sevilla haritasını baktıkları zaman herkes hukuken de siyaseten de Türkiye haklı diyor. Ama tabii dayanışmaya gelince farklı tutum sergiliyorlar. O ayrı. Yani Yunanistan da esasen haksız olduğunu biliyor ve duymaya da başladı birçok batılı ülkede. Ama burada Yunanistan'a en çok destek veren, Yunanistan'ı kışkırtan kim? Sizin sorunuzun ikinci kısmına cevap vermek için söylüyorum. Fransa. E, Fransa'nın da başka derdi var. Yoksa Doğu Akdeniz'de e, Fransa'nın ne ilgisi var? Hani Batı Akdeniz bölgesi olsa anladık. Ama Fransa önce e, e, Suriye'nin kuzeydoğusunda Barış Pınarı Harekatımızla e, bir terör devleti e, kurma planı suya düşünce çok sinirlendi. Ve niye bizden izin almadığınız gibi küstahça edalara da büründü Fransa. Ben yanı başımda terörle mücadele ederken Fransa'dan izin mi almam lazım ya da görüş mü almam gerekiyor? Daha sonra yine Libya'da darbeci Hafter'i destekleyerek çok büyük bir hata yaptı, yanlış yaptı. E sonuçta e, Trablus'u kısa sürede ele geçireceklerine inanıyordu. Orada da çıkarları olabilir, onu da anlıyoruz. Fakat e, yani sahada e, işler öyle olmadı. Ve denge değişti, Hafter yenildi ve Macron histerik bir hale büründü. O histeriyle beraber ne yapacağını şaşırdı. Hemen arkasından Doğu Akdeniz'de bizim gemilerimizin onların gemilerini e, taciz ettiğini söyledi. Bunu belgeleyemedi, rezil oldu. Ve biz böyle bir tacizin olmadığını belgeledik. Ve şimdi NATO nezdinde de girişimlerde bulunduk. Şu anda askeri komitede bu devam ediyor. Belgelesin, tamam eyvallah, varsa bir şey belgelemesi gerekiyor. Ama belgelemiyorsa da e, burada Fransa'nın Türkiye'den net bir şekilde özür dilemesi gerekiyor. İşte Lübnan'a gidiyor, Lübnan'ı arka bahçesi gibi görüyor. Orada Türkiye'yi kötülüyor.
Ama biz oraya giderken yardımlarımızla gidiyoruz, önerilerimizle gidiyoruz, ilişkilerimizi geliştirmek için gidiyoruz. Zor zamanlarda onların elinden tutmak için gidiyoruz. Limanlarımızı açmayı öneriyoruz. İnsani yardımlarımız yeniden inşası için bu patlamada hasar gören yerler, liman dahil e, önerilerimizi söylüyoruz. İşte Cumhurbaşkanımızın talimatıyla hastaneyi açtık. Böyle bir zor zamanda elimizi uzatıyoruz. Ama Macron bir sömürgeci e, edasıyla gidiyor orada. E, bir taraftan oradaki Cumhurbaşkanı dahil herkesi aşağılıyor, yönetimi, insanları aşağılıyor. Tepeden bakıyor. Diğer taraftan Türkiye'ye dikkat edin, Türkiye'nin buralarda çıkarı var. Biz gittiğimiz yerlere kazan kazan anlayışıyla gidiyoruz. Gittiğimiz yerleri ihya ediyoruz. Ee, en son Haiti e, ziyaretimde de gördüm ki Fransa gittiği her yeri sömürmüş, bitirmiş, tüketmiş ve en az gelişmiş ülkelere baktığımız zaman bunların büyük bir çoğunluğu Fransa'nın eski sömürgesi olan ülkeler, e, Afrika'da da dahil. Ama biz oraları şimdi ihya etmek için gidiyoruz. Fransa bundan da rahatsız, firmalarımızın buralara gitmesinden de rahatsız. Ama onlar rahatsız olacak mı olmayacak mı diye e, bakmıyoruz. Biz e, bu ülkelerde, e, Afrika'da, e, Latin Amerika'da, dünyanın her yerinde ve coğrafyamızda kazan kazan anlayışıyla herkesle ilişkilerimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Fransa'ya da tavsiyemiz şu: bu histerik davranışların kimseye bir faydası yok. Yani Fransa'yı gülünç duruma düşürüyor gerçekten. Biz NATO üyesi iki ülkeyiz. Bugüne kadar Suriye konusunda fikirdaş ülkeydik. Bu en son Barış Pınarı Harekatı'na kadar. Ve e, dörtlü toplantılarımız, mekanizmalarımızın hepsine Fransa'yı dahil ettik. Rusya ile Almanya ile olan, İngiltere, yine Fransa, e, yine Türkiye, Almanya dörtlü mekanizması gibi. Yani bu tür davranışları bırakıp gelip bizimle nasıl işbirliği yapabiliriz diye konuşması gerekiyor. Ve bundan Fransa da karlı çıkar, Doğu Akdeniz de e, karlı çıkar. Yani buraların istikrarı ve huzuru için Avrupa Birliği de karlı çıkar. Bugün Libya dahil e, sorunlu olan tüm bölgeler, ülkelerde karlı çıkar.